Profesör Doktor Zeynep Çakır, Atatürk Üniversitesi Tıp Fakültesi Acil Tıp Anabilim Dalı Başkanıyım. Ee, yaklaşık on yedi yıldır bu üniversitede öğretim üyesiyim. Öğrenciliğim de bu üniversitede geçti. Atatürk Üniversitesi Tıp Fakültesi Türkiye'nin en eski tıp fakültelerinden biri. Ee, bu özelliğiyle de e, çok köklü bir eğitim yapısına sahip. Hem öğrencileri hem öğretim üyeleri açısından çok köklü ve geleneksel e, bir yapıya sahip. E, buradaki öğrenciler tıp fakültesinde e, altı yıl eğitim görüyorlar. Türkiye'deki en iyi tıp eğitimlerinden birisini alıyorlar. Ee, aynı zamanda Atatürk Üniversitesi Tıp Fakültesi Araştırma Hastanesi yüksek hasta potansiyeline sahip bir araştırma hastanesi olduğu için stajlarında da çok iyi bir eğitim alma imkanına sahipler. Bol miktarda hasta görüyorlar, bol miktarda uygulama yapıyorlar. Deneyimli ve her alanda yetişmiş hocalarıyla e, stajlarda da kendilerini pratik anlamda da çok iyi yetiştirme şansına sahipler buradaki öğrenciler. Tıp fakültesi eğitimi tüm dünyada, Türkiye'de başlıca iki e, kısımdan oluşur. Birisi temel tıp bilimleri, diğeri de klinik tıp bilimleri olmak üzere. Temel tıp bilimleri anatomi gibi, histoloji gibi, fizyoloji gibi tıbbın temellerini atmamızı sağlayacak e, eğitimleri sağlar. Mesela bir insan anatomisini öğretir. İnsan anatomisi üzerinde e, daha detaylara, işte en ince detaylara kadar girmemizi sağlar. E, histoloji hücresel anlamda insanı tanıtır. Fizyoloji nasıl çalıştığımızı tanıtır. Bunun gibi temel derslerden sonra üçüncü sınıftan itibaren öğrenciler klinik eğitim almaya başlarlar. Bu klinik eğitimler içerisinde de hastalıklarla, nedenleriyle, sıklıklarıyla, tedavileriyle karşılaşırlar ee, ve farmakoloji gibi tedaviyi ilgilendiren temel eğitimi de bu arada, bu esnada almış olurlar. E, dördüncü sınıftan itibaren ise tıp fakültesi öğrencileri staj yaparlar. Dördüncü ve beşinci sınıfta gördükleri, aldıkları eğitimin stajını yaparlar. Altıncı sınıfta artık bir ön doktor olarak kabul ediyoruz onları. Doktor adayı olarak birçok bölümde çalışıyorlar ve doktorlukla ilgili deneyimlerini pekiştiriyorlar. Tabii dediğim gibi Türkiye'nin en eski tıp fakültelerinden biri olarak Atatürk Üniversitesi Tıp Fakültesi'nin laboratuvar konusunda eksiği yok. Laboratuvar donanımları konusunda da eksiği yok. Temel tıp bilimlerinde ihtiyaç duyulan bütün laboratuvarlar, biyokimya, histoloji, anatomi, e, hatta adli tıp laboratuvarları temel tıp bilimleri binamızda mevcut.
E, ayrıca Tıp Fakültesi Araştırma Hastanesi içerisinde de e, bütün uygulama laboratuvarları yine mevcut bulunmaktadır. Buralarda da sadece tıp fakültesi öğrencilerine değil, sağlık alanında eğitim gören bütün öğrencilere yine e, pratik imkanı sunmaktayız. Aslında e, tıp fakültesi stajı iki kısımdan oluşuyor. Birincisi az evvel de bahsettiğim gibi dördüncü ve beşinci sınıf stajları. Dördüncü ve beşinci sınıf stajları bir bakıma üçüncü sınıfta öğrenilen hastalıkların e, daha yakından tanınması, hastalarla temas kurulmasıyla alakalı. Ama altıncı sınıftaki staj direkt bir doktorluk stajı olmuş oluyor. Nasıl bir hakim adayı staj yapıyorsa doktor adayı da e, intern olarak staj yapıyor. Ve biz onları artık doktor arkadaşlarımız, mesleğe atılmaya hazır doktor arkadaşlarımız olarak görüyoruz. Atatürk Üniversitesi Tıp Fakültesi'nin bir öğrenci komitesi var. Atabat ismini alan bir öğrenci komitesi var. Öğrencilerimizin hemen her sene düzenlediği bir kongre var. Bu kongreye özel vurgu yapmak isterim. Atatürk Üniversitesi Tıp Fakültesi öğrencileri e, Türkiye'nin dört bir yanından hocalarını davet ederek bir konu üzerinde veya genel olarak tıp alanında kongre düzenlerler. E, yine her bölümde, Tıp Fakültesinin içerisindeki her bölümde mutlaka ulusal ve uluslararası düzeyde hocalar, asistanlar, öğrenciler yıl içerisinde mutlaka kongre ve sempozyumlara giderler. Yakın zamanda kendi bölümümde yaptığım gibi Erzurum'da da bu tip toplantıları düzenliyoruz. Mesela çok yakında Doğu Anadolu Acil Tıp Günlerini yaptık. Erzurum'da da bu tip toplantıları düzenliyoruz ve başka illerden, başka ülkelerden gelen tıpla ilgili bilim adamlarını ağırlayıp onlarla deneyimlerimizi ve bilgilerimizi paylaşıyoruz. Tıp fakültesini bitiren öğrenciler doktor olarak yetişiyorlar. Ana mesleki dalımız doktorluk. Fakat bunun dışında işte ilaç sektöründe çalışan doktor arkadaşlarımız var. Veya tıp alanında doktor olarak çalışıp da işte e, aile hekimliğini tercih eden ya da değişik ihtisasları tercih eden, preklinikler, klinikler, değişik ihtisasları tercih eden arkadaşlarımız var. Burada bir seçenek sunuyoruz. Yoksa tıp fakültesinden genelde doktor olarak mezun oluyoruz. E, çok tıp fakültesi eğitimi hani tek tip bir meslek yetiştiriyor gibi görünebilir ama tıp öğrencileri her zaman, hani bu bir artık darb mesel gibi söylenir. Tıp öğrencileri her zaman çok deneyimli, başka konularda da yetenekleri olan özel öğrencilerdir. E, ve onlar her alanda hemen hemen başarılılardır hayatta. Öğrencilerimiz aslında tıp fakültesinde her derste zorluk çekiyorlar. Çünkü tıp eğitimi başlı başına uzun ve zor bir eğitim. Sizin de bildiğiniz gibi altı sene süren ve e, oldukça zor bir eğitim. E, her, hemen her dersleri zordur. Hani şu ders diğer dersten daha zor diyebileceğimiz e, bir ders yok. Tıp fakültesinde öğrencilerin zorlukları aşabilmesi için öncelikle hekim olmayı idealize etmiş olmaları, buraya bu idealle gelmiş olmaları lazım. E, Türkiye'deki mevcut şartlar sebebiyle bazen hani sadece mesleki garanti gibi bir takım başka alternatifler sebebiyle tıp fakültesi tercih edilebiliyor ama tıp fakültesi ancak ben hekim olabilirim diyen insanların fakültesidir. Dolayısıyla bunu idealize ettikleri zaman da E, o zorlukları, derslerle ilgili zorlukları da kolayca yeneceklerini düşünüyorum. Evet, her şeyden önce az evvel söylediğimi tekrar ediyorum. Tıp fakültesini isteyerek, severek ve hekimliği idealize ederek gelsinler. Daha sonra e, burada çok köklü bir tıp eğitimi alacaklarının farkında ve bilincinde olmalarını isterim. Yani puanımız e, bura, burayı tutuyor diye değil de Atatürk Üniversitesi Tıp Fakültesi'nde tıp eğitimi almak istiyorum diye gelsinler. Çünkü Türkiye'nin en köklü kurumlarından birindeler. Hem üniversite olarak hem tıp fakültesi olarak Türkiye'nin en köklü kurumlarından birindeler. Ve yine başlangıçta da söylediğimiz gibi çok fazla hasta görme, çok fazla deneyim sahibi olma imkanına sahipler. Ee, o yüzden Atatürk Üniversitesi Tıp Fakültesini özellikle tercih etmelerini öneriyorum. Erzurum bildiğiniz gibi oldukça soğuk bir şehir ama bununla ilgili de özel fırsatlar, yani Erzurum'dan mesela Erzurum'a gelen bir öğrenci e, kayak öğrenmeden gitmez. E, çok yakın kayak tesisleri olan e, hemen hemen Türkiye'de tek şehir, bu kadar yakın kayak tesislerine bu kadar yakın olan tek şehir. Çok ucuza bunları öğrenebiliyorlar e, ve sosyal yönlerini bu alanda geliştirebiliyorlar. Ayrıca Erzurum il olarak e, oldukça kompakt, her şeye kolay ulaşılabilen, e, hem küçük şehir hem de büyük şehir imkanlarına sahip bir şehirdir. O yüzden de öğrenciler için ve köklü bir öğrenci geleneği olduğu için de öğrenciler için de rahat, kullanışlı bir şehirdir. E, gerek yurt imkanı, gerek diğer sosyal imkanları olsun. E, gerçekten bir öğrenci şehridir Erzurum ve bütün öğrenciler Atatürk Üniversitesi'nde rahat ederler diye düşünüyorum.